Maden hamlesi bundan 5 yıl önce yapılan nerelere götürüyor olayı? Kendi filomuzun olması, kendi sismik arama gemilerimiz, kendi sondaj gemilerimiz var. Türk mühendislerimiz bu konuyla ilgili artık ehil Türk mühendislerimiz var. Biz şu anda çıkartıyoruz. 67 kilometrelik boru hattı bitmek üzere limana. Olur mu? Gerçekten böyle bir gaz mı var deniliyordu. Yakıldığı zaman herkes görecek o gaz var mı yok mu? İşte 30 küsür kilometresi karadan gene aynı şekilde ama hocamın belirttiği o terminal, yani orada gazlaştırma merkezi bir kere çok önemli. Daha kaynaklar çıkar mı? Karadeniz'deki en uzun hatta sahibiz. Daha orada başka madenler de var, öyle söyleyelim. H2S, hidrojen, sülfür anlamında da bir cennet Karadeniz. Daha oralara gelmedik yani, şu anda mevcut olanı çıkartma konusunu konuşuyoruz. Mümkün mü? Evet, mümkün. Türkiye tabii şu anda, şunu da kaçırmayalım. %5'lik büyümeden bahsettik. Türkiye'nin tabii %5'in altındaki büyüme Türkiye için büyüme kabul edilmiyor biliyorsunuz. %5 ve üzerindekiler büyüme olarak kabul ediliyor. Biz bu %5'lik büyüme ne demektir? Sizin enerji ihtiyacınız da aşağı yukarı bu şekilde büyüyecek demektir.
Artıyor demektir. Evet.
Çelik fabrikaları kurulacak, yeni teknoloji vadileri kurulacak, yeni tesisler gelecek ki ben size daha iddialı bir şey de söyleyeyim. Avrupa'nın yaşadığı bu krizle birlikte kapanan fabrikaların bazıları da Türkiye'ye gelecekler. Çünkü kesintisiz enerji arayacaklar. Nerede var? Bunun Avrupa'ya ulaşma imkanı çok zor ama Türkiye'nin birçok burada kaynağı mümkün.
Türkiye'de var.
Onların da geleceğini düşünüyorum ve Türkiye'nin büyümesinin de artmasıyla birlikte nüfusumuz da artıyor. Bizim daha da fazla enerji ihtiyacımız var. Bu durum öncelikle tabii ki bizim kendi gazımızı, kendi petrolümüzü, petrolde belki biraz daha uzak gözükebiliriz ama gazda buna yaklaşma ihtimalimiz var. Öncelikle tabii ki bu bizim cari açığımızı azaltması demek. Bu bizim zenginleşmemiz demek. Çünkü cari açığımıza baktığınız zaman aslında neredeyse enerjiyle örtüşüyor hocam. Yani enerjiden dolayı diyemeyiz tabii, birçok şeyden dolayı ama enerjideki rakama baktığınız zaman cari açığınızla örtüşen bir durumu var.
Tabii.
O zaman siz bu enerjiyi kendiniz çıkartmaya başlarsanız bir kere cari açığınızı azaltıp artıya da geçebilirsiniz. Şu anda biliyorsunuz enerji harici ithalat ve ihracatın birbirini karşılama oranı tutuyor aslında Türkiye'de. Bu müthiş bir durum. İkincisi arz güvenliği, yani buradaki sürdürülebilirlikten bahsediyoruz. Türkiye kendi gazını elde ettiği zaman bu arz güvenliğinde de önemli bir pozisyona geliyor. Bakın Avrupa bunu yapamıyor. Dünyanın en müreffeh kıtası da olsanız enerji yok sizde. Ne yapacaksınız? Yani lambayı yakmaya elektriğiniz yok. Fabrikanın çarklarını döndürecek enerjiniz yok. Büyük olmanız da işi çözmüyor. Türkiye bu açıdan da şanslı. Bu aynı zamanda Türkiye'nin insan gücü anlamında da gelişmesini sağlayacak bir konu. Nasıl kendi mühendislerimiz bu işi yapabiliyor, kendi gemilerimiz dedik ya, işin farklı boyutları geçen programdaydı belki söyledik. Evet, Karadeniz'de aradık, bulduk. Biliyorsunuz arayan bulur. Zaten bunu hep söylüyoruz enerjide. Ama başka kaynakların bulunma ihtimaliyle birlikte yepyeni fırsatlar çıktı. Biz eskiden ellerimizi açardık.
Başka ülkelerin enerji şirketlerine yalvarırdık. Hocam örneğini verdi aslında. Onlar gelsinler de bizim topraklarımızda enerji arasınlar. İşte belli bir oranda bunun çünkü var. 1940'lı 50'li yıllardan beri yapılan anlaşmalar var. Şimdi kendi milli şirketimizle bunu gerçekleştirmek yetmiyor. Biz Libya ile anlaşma yapıyoruz. Biz Cezayir'le anlaşma yapıyoruz. Çünkü o devletler de şuna bakıyorlar. Biz kapitalist büyük devletlerle bu işi yapmaya kalkarsak enerji şirketleriyle bize ne kadar gaz düşecek acaba? O belli değil.
Oralardan da acaba bir hat olabilir mi?
Hattı önce tabii gazı bulmak lazım.
Gazı bulmak lazım.
Gazı bulduğumuz takdirde tabii ki LNG, yani <clears throat> Türkiye'nin şu anda sıvılaştırılmış LNG'yi dönüştürecek terminalleri var.
Bulursak o olur diyorsun.
Yüzer gemileri de var bu arada. İki tane de yüzer gemimiz var.
Evet.
Bunun sayı da artacak. Milli ve enerji ve maden politikası gereği bunlar da yapılmıştı. O zaman çok önemsenmedi. Şimdi ne kadar önemli olduğu ortaya çıkıyor. Dünyanın sanayi devi Almanya'da yok. Fakat Türkiye'de ikisi yüzer olmak üzere toplam 4 tane var. Bunlar önemli rakamlar. Bunları da işin içine kattığınız zaman şunu da gösteriyor. Aslında Türkiye'nin bu enerjide yapmış olduğu hamleler bazı ülkelerin de umudu olmaya başlayacak. Bugün biliyorsunuz Dendias bir densizlik yapmış <laughs> Libya tarafında ve çok büyük bir siyasi probleme, diplomatik probleme sebep olmuş. Libya ile bu krizi nasıl çözecekler bilmiyoruz ama Libya yüzünü Türkiye'ye dönmüş durumda. Biz şu an arama çalışmalarını yapacağız. Bu arama çalışmaları neticesinde bu enerjiyi sadece Libya değil, Cezayir ve ben Kuzey Afrika sahasında da bu tip taleplerin artık bundan sonra gelebileceğini düşünüyorum. Yani siz eğer biliyorsanız, siz eğer bununla ilgili arama yapıyorsanız, bu güce sahipseniz bakın göreceksiniz bambaşka ülkelerden de Türkiye'ye başka talepler gelecek. Sadece gaz merkezi de olmayacağız. Gaz aramayla ilgili de mutlaka bir merkez olabiliriz.
Ki Cumhurbaşkanı da onu söylüyor. Yani